Cumhuriyetin kazanımı olan hangi fabrika kapatıldıysa tekrar açacağız. Cumhuriyetin kazanımı olan hangi işletme, fabrika satıldıysa geri alacağız. Geriye dön marş marş diyeceğiz. Ve Cumhuriyetimizin, vatanımızın, toprağımızın altında hangi madenim, hangi kıymetim varsa bunu da Türk milleti olarak biz işleteceğiz. Size söz veriyorum. Neyi verdilerse geri alacağım. Nasıl alacağım? Babalar gibi alacağım. Babalar gibi verdiler, babalar gibi geri alacağım.